Birinci sınıfın birinci dönemini okuma yazma süreciyle tamamladık arkadaşlar. Şimdi sırada ikinci dönem konuları var. Türkçe dersinde hangi konuları işleyeceğiz ve çizgili deftere yazı çalışmalarını nasıl yapacağız? Bu amaçla el yazımla hazırladığım dosyamı sizlere göstermek istiyorum. Dosyamın içeriğindeki tüm çalışmalarımı web sitemden ücretsiz indirebilirsiniz. Hadi hep beraber içeriğini yakından bir inceleyelim. Dosyamın tamamını çizgili deftere el yazımla hazırladım. Alfabe etkinliği ile başlıyoruz. Daha sonra harf ve hece bilgisi geliyor. Konu anlatımı, etkinlikler, tablolar, şekiller içeriyor. Renkli renkli olması çocukların çok hoşuna gidiyor. Kelime bilgisi, yine konu anlatımı. Bakın burada etkinlikler, tablolar, renkli renkli çalışmalar içeriyor. Ad, isim bilgisinde bu konuları ele aldım. Bakın yine konu anlatımı, renkli renkli tablolar içeriyor. Sonrasında zıt ve eş anlamlı kelimeler var. Eğer isterseniz eş anlamlı kelimeleri vermeyebilirsiniz. Ben kolay kelimeleri ele aldım. Noktalama işaretleri yine görüyorsunuz. Bu şekilde renkli renkli hazırladım. Cümle bilgisinde de yine bakın çocukların hoşuna gidebileceği etkinlikler hazırladım. Büyük harflerin kullanıldığı yerler. Tüm çalışmalarımı web sitemden ücretsiz indirebilirsiniz.